Evet merhaba arkadaşlar, biz hoş geldiniz. Ben Pro. Bugün sizlerle birlikte Among Us'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün yanımda T K T ve R P M Pro var. Başladık. Galiba yaptığım en hızlı giriş buydu arkadaşlar. Neyse Noisemaker da iyidir ya. Ö
Dedektif oldum.
Aa Cadılar Bayramı doğru. Ne oluyor be? Heh. Bozuntuya vermeden görevleri yapıyoruz. Bu sefer tabletten ben oynuyorum arkadaşlar.
Ben her geldiğimde
Hı. Ben şu an şeydeyim. Meli Bey'deyim. Meli Bey'de görevim yok, kaçıyorum. Kaçıyorum.
Ama ne yapıyorsun Emir? Emir imposter mısın sen?
Ha ben elik şeydeydim, security'deydim.
Emir yanında var ya, Grey'e dönüştü Grey'e. Emir kanka Grey Grey Grand Pisi. Grand Tipsi bir şey. Grand Tipsi Grand Tipsi kanka, yemin ederim Grand Tipsi.
Grey.
Dibimde kozadan çıktı, kozadan çıktı kanka.
S S. Grey S S. Şey kodasının rengi neydi? Grey'di değil mi?
Griydi griydi zaten. Bir, bir dönüştü, aynı adama dönüştü Grand Tipsi'ye. Grey de Grey Grey Grey. Grey is imposter. Grey.
Ya abi. Dedektif oldum. Oyundan attı. Aynısının Viper olup oyundan attı.
Abi verin, verin ona verin abi. Kur'an-ı Kerim çarpsın ki Emir bir anda onu sen sandım şeyden çıktı, kamera odasında birini kilitlemiş herhalde. Sonra oraya gitti, oradan bir geldi. Ben seni diyorum Emir ne yapıyorsun dedim sana işte kanka. Sonra bir anda bir dönüştü yumurta adam. Emir dedim sen imposter mısın? Adam oldu. İki tane, evet iki tane o yardı bitti.
Ben sesi açtım abi ya.
Açız.
Heh, imposter kanka. Bak imposter.
Was an imposter.
Heh, dibimde dönüştü kanka zaten.
Şunu çöpe at lan.
Emir, Emir, Emir. Burada mısın? Gel.
Heh.
Gidelim.
Benim burada görevim var.
Beraber takılalım. Emir beraber takılalım.
Aa hepsi düz arkadaşlar bakın. Kanıtım var artık. Şansı hepsi düz oldu. Burada marunla beyaz var.
Marun ölürse beyaz, beyaz olursa marun impostor demektir. Lan Viper kesti ya. Söyleyeyim mi?
Kimi kesti?
Söyleyeyim mi?
Öyle.
Siyan.
Siyah mı?
He, Cool G. Aa, zaten Siyan diyorlar.
Aynen kanka. Siyah is imposter. Benim Siyah Cool G mi?
He.
Verdik o yüzü.
He. Benim şivem de kaydı iyice ya. He.
Siyah is.
Hain. Cihan, Cihan. Ciyak, Ciyak.
Seni mi o öldürdü?
Hı.
O ne güzel. İki turdan gidiyorlar ha. Böyle. Güzel güzel.
Üçüncü impostoru ben bulacağım bu arada sana.
Bul bana da söyle, imposter'ı takip edebiliyor musun?
Evet. Impostorun kim olduğunu görebiliyorum ayrıca. Tabii Guardian Angel olmazsam. Noisemaker olduğum için Guardian Angel olmamam lazım.
Ulaşayım. Benim arka planım neden böyle kalın?
Bakayım. Nasıl yani?
Ha, Cool G gitti.
Gitti. Gitti. Gitti, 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 gitti.
Kurtuldu. Kurtuldu, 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 kurtuldu.
Öldüm zaten. Sesi açabilirim artık.
Yani herkes bana yanar artık. Imposterları ben yazdım. Alper abi sen neredesin?
Beni attı. Davet yollayın.
Seni attı mı?
Kanka kahverengi.
Davet yollayın.
Daha maç bitmedi ki.
Aklımda göre.
Kanka kırmızı düğmeye bas, kahverengi de.
Ha ben dur şu an. Ha, imposter kim?
Kahverengi.
Kim?
Kahverengi C R yedi U M yedi.
O zaman şeye mi basayım? Reporta falan mı?
Yok, kırmızı düğmeye bas işte, git.
Gidiyorum basıyorum.
Şey yaz, brown.
Brown. Brown. Brown.
Brown, brown, brown.
Brown nerede? Ha, C R yedi U yedi.
What brown yaz, what brown.
Bak bir tane adam bot. Ha?
What a brown.
Ha, what a bro.
P L S.
Brown.
P L S. Kanka bir yüz elli dört level'lık bir adam var. Blushing White diye. Sürekli Emergency butonun önünde duruyor.
Tamam hadi davet edin artık.
Emir hadi sen davet et.
Oğlum maç bitmedi diyor.
Heh o bitti bitti bitti.
Var ya oyundan attıysa.
Buram gitti, kazandık.
Lan hadi lan.
Abi maçtan attı, bir saniye arkadaşlar. Yerlerden kaldığımız yerden önceki maçı kazandık.
Neredesin Emir? Emir pembesini.
Ya a, kırmızı.
Pembe, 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 mor.
Emir mor oldu şu an.
Ben oldum mor. Ben seç.
Aa kırmızı.
Ha, kırmızı giriyor.
Mor, mor, mor.
Ya pembe. Ya severiz de pembeyi.
Pembe oldu. Emir'i pembe gördüm arkadaşlar.
Pembeyi severiz de. <laughs>
Neredesin? Aa bak şu an Emir'in yanında dolaşıyorum. Amin amin Allah'ım.
Sesi kısın.
Deva doktor.
İnşallah impostor olur.
Deva doktor.
Düşünsene üçümüz impostor oluyoruz.
Uf. Ya Emir imposter'sın değil mi kanka?
Aha.
Engineer'ım.
Ya Alperen abi imposter ya da şey.
Ya. Ya.
Engineer'ım.
Aynen.
Direkt admin'e gidiyor. Aa, adminde kart görevi yok. Hayır.
Basabilirim.
Bir oturayım.
Onun var ya impostoru hiç kötü oynamam.
Ya hemen basmayın abi şuna ya.
Okey. Marunmuş.
Marun mu?
Marul değil sana uyan.
Bak. Cursor Prim diye bir tane adam var. Okey Maron yazmış. Tam tam. O ben görev yaparken dibimde duruyordu kanka. Yani görev bile yapma yerinde değil.
E senle birlikte görev yapıyorduk.
Görev yapma yerinde değildi kanka. Boş yerlik yerde bana böyle bakıyordu. Belki o da o olabilir. Tam öldüreceği zaman zaten bastılar. E, o Maron kim Maron? Aa bu Tone Bula Balone mi? Ama kanka Tom Balon şey. Orada o duruyordu.
Olsun, en kötü siyahını atarız ya.
Tamam o zaman Tom Balon yazalım.
Green ne alaka lan?
Ha? Pupi Coral. Tom Balon gitti. Kanka bu nasıl impostor oluyor? Ben geçerken adam orada duruyordu kanka. Bu nasıl impostor? Nasıl impostor çıktı?
Demek ki seni killemeye çalışmış.
Bir tane impostor kaldı.
Oo, bitti o zaman. Tamam, kazandık biz bu turda.
Ben tam şu görevi yapıyorum. Emir şu an videodayız değil mi?
Evet. Neyse abicim, eski Eamır Pro geri döndü. Game Mosaic burada.
Emir neredesin? Game Massage mısın?
Evet.
Marun. Gel bakayım buraya. Sağ alt köşe.
Ya abi ismim eski olsun da
Lan ne diyorsun sen?
Kanka banananın banana
skinim yeni olsun. Skinim.
Patrick Ba. Start.
Like oldu.
Start. Ne oldu? Ödüm koptu attı sandım.
Artık seni atamam ne diyeyim? Emir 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 gel. Emir Emir sol alt köşe sol alt köşe.
Abi gelsene sen de.
Emir ben yellow'um sen.
Timur sen de aynı skin'i yapacağım.
Gel yap lan. Rengimiz de tuttu da var. Bir de o skin'i yaparken adamlar basıyor.
Yaptım.
Neredesin? Ha, gel gel sol alt köşe.
Rengim marun olmasın. Pembe. Ego.
Gel masayı. Gel. Emir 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 gel beni takip et.
Oğlum bu benim Among Us'taki ilk ismim ya.
Emir.
Vallahi. O da oyunun kendi verdiği isim.
Emir beni takip Artık saat ne oldu?
Ne oldu? Geliyorum işte.
Kanka kostümle girdiğinin farkında mısın?
Senin kostümünle girdim.
Aynen kardeşim. Ya bu ne artık kremadan çıkalım ya. Oha dedektifim.
Bir rol geldi.
Ya Engineer'ı pek sevmiyorum ben.
Aa bu ne, beş kişiyiz abi.
Awesome is a murder I can start
Ben Engineer'ı sevmiyorum.
Yok lan.
anything.
Oh, kart görevini takte, tekte yaptım. İmkansızı başardım.
Onu ben de
Hem de elli beşinci kere.
Engineer'ı pek sevmiyorum ben ya.
Neyi?
Engineer. Engineer.
Engineer güzel bu arada, en iyisi.
Nereye? Oh, oh biliyorum. Biliyorum.
Woo.
Biri ölmemiş.
Ya.
Emir bitirdiniz mahalleyi?
Yellow diyor. Yellow.
Not yellow. Not yellow. Bu ne? üç Y ile yazdım arkadaşlar. Sand. Heh, not yellow.
Ya ben attı ya. Alper abi sen oradan çık ya. Emir hadi. Emir imposter. Bakayım. Alper abi sen imposter.
Bu değil.
Ya ben çıkıyorum ya Emir. Bas hadi.
Arkadaşlar küçük bir işimiz var gene.
Evet. Tabii diyoruz tekrar.
Kılığıma bakın kılığıma.
Atıldığımız için.
Geldim. Kılığıma bakın Emir. Kılığıma bakın.
Bu arada en güzel kılık bende.
O nasıl aldın onu?
Kim?
Söylemem ki, söylemem ki. Gel yanıma.
Bakayım neredesin?
Kan robot olmuş, cyborg olmuş.
Harbi lan.
Arkadaşlar şimdi Hide and Seek oynayacağız. Tabii başlarlarsa.
Bu arada ben de güzelim.
Özel öldürme animasyonu var bunda.
Ne var?
Lazer atıyor gözünden.
Bu arada ben de iyi şey aldım gözlük. Aa ben kıyafetimi de değiştirdim. Yeni kendime kıyafet almıştım.
En büyük Türkiye.
Hmm. Ama kendimi amcaların ceketinden aldım.
Bam.
Emir sola. <laughs> Kendimi amcaların ceketinden aldım.
Amcaların ceketi.
Hide and seek mi oynuyorsun?
Evet, Hide and Seek.
Oğlum herkes ebeyi görüyor.
Saklambaç.
Herkes ebeyi görüyor. Sonra şey oluyor.
Kaçıyoruz abi.
Sesi açabiliriz.
Biz Emir'le çok güzel oynamıştık.
Çok eğlenceli.
Ya.
Petchikos.
Mumya.
Ses nereden açılıyor bunda?
Tamam. Bu tuş çalışmıyor
Hı.
Aha dondu.
ya.
Kaç.
Nerede o adam? Biz üçümüz aynı yere gidelim.
Aha. Adam başlar başlamaz kesti ya.
Adam nerelerden vuruyordu biliyor musun?
Geliyor mu?
Biz de o kadar hızlıyız ki.
Geliyor mu? Geliyor mu?
Geliyor galiba.
İmpostor sağ tarafta mı?
Ben bu arada Emir'e biz burada aynı Hide and Seek oynadık tamam mı? Burada imposter'a bir fake atmışım, Emir biliyor biz don oynarken attığım fake'leri.
Geliyor galiba. Geliyor galiba.
Nerede? Imposter'a üçte geldik.
Tamam, ben impostoru fakeledim.
Nerede şu an? Hangi odada?
Sağ tarafa doğru gitti. Şey doğru.
Elektriğe geliyor galiba.
Aynen.
Şu ne yaşıyorsun?
Yine iç içe geçtik. Kanka bu beni bilmem kaç metreden seyrediyor.
Kaçtı mı?
Neredesiniz siz? Siz, siz kirlendiniz mi?
Niye? Hayır, ben bir ayaktayım.
Bu ne oğlum, benim niye hiç görevim yok? Aa, hepsi admindeymiş.
Seni, sizi takip ediyorum şu an Alperen abi.
Beni takip etsene, beni izle.
Ben şu an Alperen abi takip etmeye çalışıyorum.
<laughs>
Tamam Emir seni takip ediyorum.
Geliyor. Geliyor. Ya nasıl ben de girdim ama.
Emir seni takip ediyorum.
Oğlum ben ben Emir ben vente girdim, adam beni kesti.
<laughs>
Oğlum bak, ben tızım artık bayağı arttı benim.
Emir ben şu an seni takip ediyorum.
Bu ne oğlum, marunla kahverengi aynı yerde olmuş, renkleri çok benziyor.
Abi baksana ya. Ya ben vente girdim, adam beni vente kesti ya.
Hani biz nerede ölmüşüz Emir?
Marunla kahverengi.
İşte Marul benim. Sen orada gizlen aynen.
<laughs> Gelme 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 lan. Ne olursun gelme. Kaç. Kaç. Oo, impostorun hızı neydi?
Ben de gördüm, fişek gibi gidiyordu fişek.
Lan ventin içinde kesti, gördünüz. Abi ventin içine girdiğimden sonra.
Bende de oldu o. Bende de oldu o ya.
Abi gördünüz değil mi? Vente girdim. Vente girme animasyon. Bak abi burada vente hareket etme oku var ya.
Adam kazandı ya.
Bende de öyle oldu ya.
Adam ne güzel geldi bizi kesti.
Oğlum ben de vente girdikten sonra ok var ya.
Bir kere daha oynayak abi, çok güzel.
Abi bir ben impostor olamadım ya.
Emir video kaç dakika oldu?
Daha on altıncı dakikadayız, sorun yok.
on altıncı dakikada mıyız?
Hı.
Bana bir saat gibi geldi.
Çünkü editte <laughs> bir saatten kısalır büyük ihtimalle. Ama şey,
Bizi öldüren o nerede? Bizi öldüren nerede?
Nerede ya?
Aha bu mu? Yok. Bizi öldüren nerede? Lan bizi kim kesti?
mumya işte.
Bizi kim kesti?
Banana.
Yellow.
altmış sekiz.
Kıyafetimizi.
Adam altmış yedi demiş, ben de altmış sekiz dedim. Uhu. Em pro. İ. Mi.
Kıyafetimizi nasıl değiştirelim?
Ya beni serverdan attı ya.
Ya abi impostorum abi yaptı ya.
Hemen seni davet ediyorum.
Bunu nasıl
İmpostorum abi yaptı adam ya.
Sen oynuyor musun şu an?
Hı hı. Oğlum round robin değil ya şu an impostor.
Nasıl ya? Nereden biliyorsun?
Adamı yaptı. Chat'te gördüm. Bir de üstüne solda yazıyor.
Çıkalım kanka. Emir çık çık. Leave game.
Sende şu star şey var mı?
Kaldığımız yerden devam ediyoruz abi.
Aha Emir mavisi. Alperen abi solda doğdu, Emir sağda doğdu. Emir.
Hayır başladık ya. Yetişemedim.
Sende sarı para birimi var mı star?
Yok.
Hı, o zaman alamaz.
Baba pro.
Ya.
Ya bir an kendim sandım biliyor musun?
Bir impostor olamıyoruz ya.
Burada bir T K Y T yazalım.
Hadi be. Hadi be.
Ya çok kötü harita seçmişim.
Ya.
Adam diriliyor diriliyor. Kaç kaç kaç. Emir. Emir gel bizim yere bırak ya.
Timur sen çıktın mı yukarı?
Yok neredesin sen?
Ben şey rock'tayım.
Ha ben de buradayım. Ben buradayım.
Ben şu an tepedeyim, tepeye gel.
Dur ben hemen tepeye geliyorum. Geldim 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 geldim.
Oğlum görevi yaptım saniyesinde. Ya Meatbook yürü git.
Gelirse hemen basak şunu.
Ne alaka lan?
Emir Emir buraya gel.
Meatbook sen busun. Sen busun.
Beni killedi.
Vahaha.
Beni killedi.
Ben kaçtım.
Neredesin lan sen? Ay Emir yok. Ben seni görüyorum. E ben tam kaçacağım zaman bu geldi benim ağzını açmış.
Burayı bir on sandım bunu.
Oğlum hızımız çok yüksek ya. üç x hız ya.
Hani el feneri var bir de ya.
Bu arada el feneri daha iyi normalde.
Bu arada şu an ben bütün yeri aydınlık.
Böyle bir
Abi impostordan bir kaçmışım. Bir kaçmışım var ya. Abi aşağıda ceset var.
Evet. Şiyanın cesedi var. Yellow cesedi.
Kim geliyor? Tam impostor gelmiyor.
Tamam. Hadi.
Adam ölüyor.
Emir sen otobüsü bekle, ben Imposter'ın geldiğini bekle.
Lan.
Ben bastım. İmpostorun geldi gelip gelmediğini görebiliyorum oğlum ben. Soldan. Hani şu solda derece var ya.
Geldi.
<laughs> Oğlum impostor türlüğünü çok seviyorum ya.
Bu arada o dolanıp oraya gelirse ne olur? <laughs> Imposter geldi.
Gelme.
<laughs>
Gelme. Gelme.
Imposter.
Abi adam bizi saldı.
Köşedeyim köşede.
<laughs> Ya.
Adam nerede? Adam bizi bir Emir troll atıyor şu an.
Oğlum ben trollüyorum impostoru ya. <laughs>
Yani siz o gelmeden çıkamıyor musunuz yukarı?
Bu yüzden Funcle'ı seviyorum kanka.
Siz o gelmeden çıkamıyor musunuz yukarı?
Çıkabiliyoruz ama bizi keser. Abi çok iyi ya.
Ama gel.
Çok seviyorum Funcle haritasını ya. Özellikle Hide and Seek'te.
Bence çık kanka.
Hayır, hayır, gelme.
Ay.
Gelme. Gelme. Gelme.
Emir, Emir geliyor gibi.
Oğlum adam aşağıdaymış bu arada. Ben hemen kaçtım.
Adam dolanıp gelmek istedi bence.
Oğlum adam bize kafayı taktı bu arada.
Haklı. Adam, adamı, adamı yordunuz.
Hayattayım, hayatta. El feneri olmasaydı iyi ama ya.
El feneri değil.
El feneri daha iyi bu arada ya.
El feneri. Emir kaç dakika oldu?
Ya bir yirmi beş dakikada bitiririz ya.
Oo.
Her video yirmi dakika olacak değil.
kırk dakika olsun, kırk dakika.
Shooter'ı bitirek de bitiririz videoyu.
kırk dakikada bitirelim. Bak Emir geliyor geliyor.
<laughs> Ya oğlum çok seviyorum ya impostor trollünü.
Ya Emir biraz da bize ver de. Adam beni daha kes.
Oğlum bu adam ben ve bir abim kaldı değil mi? Değil mi?
Ölmedi.
Ya Eamır Pro işte bu.
Üç kişi kaldı.
Geliyor geliyor.
<laughs>
Adam bana saldırmıyor oğlum.
Çok komik bir şey.
<laughs>
Ben sanki ışık evet, hareket ediyorum.
Adam, adam bende bir...
Adam aşağı iniyor.
Adam aşağı inerken ben yukarı çıktım.
Aynen aynen.
Delirtir insanı, delirtir ya. Abi bak, Among Us'un prosuyuz işte. Abi bir sen varsın. Ben ve Morlu var değil mi? Adam niye aşağı indi ya?
Gel.
Ölmek için. Emir geliyor bu arada. Emir.
Öldüm ya.
Emir nane yedi.
Gelmedi.
Vallahi.
Şerefsiz.
Ben sizi yarım saattir izliyorum.
Şurada bekleyeceğim lan impostoru. Buradan beni göremez bu arada.
Ben bu arada herkesi açık açık görüyorum.
Öbür taraftan geliyor. Öbür taraftan gelebilir ama.
Hem ben sana net gösterebilirim impostorun nerede olduğunu. Dur ben impostor.
Öbür taraftan geliyor. Emir kaç oradan. Emir öbür taraftan geliyor.
Evet evet. Şu an kanyonun orada.
Kaç.
Dur dur gelmiyor gelmiyor gelmiyor.
Dur dur ben tam daha ölmem. Daha ölme imkanım yok.
Gelmiyor. Gelmiyor, ben bakıyorum.
Saklanma yerime baksana. Ya adam gördü ama yerimi şimdi.
Ben gel. Bakıyorum hayır.
Nereye?
Ben bak ben şu an görebiliyorum impostoru.
Bura mı?
Nerede? Yukarıda mı aşağıda mı?
Şey hani impostorla karşı karşıya gelmiştin ya şu şeyde. Merdivende.
Merdivende mi?
Aynen aynen orada. Şu an Emir yukarı geliyor Emir Emir.
İşte görüyorum.
Emir oradan yukarı çık bence. Çıktın mı?
Evet.
Kazandım.
O da çıktı. Tam çıktı.
Tüm kazandım.
Victory. I'm a pro is victory.
Ben atladım.
Bas Emir bir tane daha.
Neyse arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir.
Hadi hadi. Emir Emir.
Şurada iki şey satın alacağım. Ne?
Emir bir tane. Bir tur daha atak ya.
Niye ya?
Ha, Emir aynen iki üç tur daha.
Abi abartmayın bu arada.
Ya evet Emir ya.
En azından bari yarım saat olsun video ya.
Ha niye? Çok olsun. Niye olsun?
Eğer uzun yapacaksak yarım saat olsun. Abartmayın.
Dur dur. Hadi bir tur atak ya.
Please.
Oy, babamızın ağzında sigara var.
I am red.
Kimi?
Bak Emir'e bak Emir'e.
Ne?
Nerede Emir?
Bak. Bak tablete bak.
Bakayım.
Ee, evet.
Bakayım.
Aynen aynen.
Ne oldu?
Emir ağzında sigara var.
Bak bak. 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 Sigara.
Benim mi?
Evet.
Gör. Sen gittin şimdi. Senin ağzında yok.
He o adamın şeyiymiş la.
<laughs> Evet.
<laughs> Şimdi bir daha gel. Abi bir de şey oynuyormuşuz mesela, o düz oynadığımız oyunlar var ya.
Klasik.
Klasik, onda üç kişi imposter
Oğlum üçümüz imposter olsak ne güzel olurdu ya.
Baba Pro var.
Bir kere biz neyse abicim. O zaman görüşürüz ve bay bay.